Pek çok kişi neden Hitler'in Arjantin'e kaçtığına inanıyor? Gizliliği kaldırılmış dosyalarda ve kayıp ifadelerde hangi sırlar saklı? Tarihin en çok tartışılan gizemlerinden birini inceleyelim. Resmi tarih, Hitler'in Berlin'deki sığınağında öldüğünü söyler. Ancak yıllardır Arjantin'e kaçtığına dair söylentiler yayılıyor. Yeni yayınlanan CIA ve FBI dosyaları, Patagonya'da yeni bir isimle yaşayan Hitler'e dair ipuçları ve iddia edilen gözlemleri, hatta gizemli bir Adolf Schrittelmayor'un fotoğraflarını ortaya koyuyor. Bazıları, Güney Amerika'ya kaçan diğer yüksek rütbeli Naziler gibi Nazi yanlısı otellerde saklandığını iddia ediyor. Ancak Fransız bilim adamları Hitler'in ölümünü diş kalıntılarıyla doğruladı ve çoğu tarihçi kaçış teorisinin geçerli olmadığını söylüyor. Ama yeni Arjantin belgeleri eski sırları açığa çıkarırken bu gizemde hala daha fazlası olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek mi, kurgu mu, yoksa ikisinin arasında bir şey mi? Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.